What the fuck?
2020 yılını eğlenerek girdi.
Al, izliyoruz. Fuck you. Ben yayın yapmıyorum oğlum. Mert benim yerime yapsın mı dedim.
Şiddetinde bir deprem meydana geldi.
Al.
And an early warning system.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın işaret fişeği.
Felaketin büyüklüğünü kavramak çok zor. Daha önce rastladığımız hiçbir şeye benzemiyor.
İnanamazsın ki. Öyle alalım biz. Evrim zaten gerçek.
Virüsün uzak doğu sınırlarını aşmış olabilir.
Vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
İlk kez Hastamı kaybettim.
Ban yemeyiz ya. Merak ettim. Asla çıkmayacağım.
Çılgınlığına dönüştü.
Öğrenciler uzaktan eğitime devam ediyor.
Atakan 2020 idi evet. Senaji Mijazi.
Kızım Senaji Mizacı'nı da yazar mısın? Teşekkür ederim Senaji Mizacı, Cömert Nötü. Çok çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Fındık lahmacunu benden.
Ankara Polatlı'yı vuran kum fırtınasının verdiği zarar.
Dolar bu sabah 7.24'ü aşarak
Size komik bir şey anlatayım bu arada. Son videom var ya benim 1,5 dakikada şey 2020.
Faiz lobilerini en çok sevindiren iktidar.
Normalde o video 4 dakika bir montaj videosu olacaktı. Discord'da attığımız hep... Evet, aslında şaka değildi o video. Sonra ben vazgeçtim o planı komple iptal ettim. Şu an duruyor editte o hali.
Koronavirüs İngiltere'de de mutasyona uğradı. Uzmanlara göre
Bütün 2020'deki o video şaka. Ya şaka tabii, o video şaka. Sonra ona çevirdim de. Evangelion opening'i de var onun.
Gerçekten korkunçtu. Ama korkmana gerek yok. Çünkü bunları sana göstermemin bir sebebi vardı. Yaşamayı öğrenmek. Hayat gerçek olmak için yaratıldı. Mükemmel olmak için değil.
Bitmedi ama.
Bu yıl her ne kadar boktan olsa da buradayız.
Discord'da mı atayım? Daha bitmedi.
Her ne kadar boktan hissetsen de buradasın. Yılın sonunda canlı bir şekilde daha da güçlendin. 4 saat sonra yeni bir yıla gireceğiz.
Bence daha güzel olmuş yeni attığım video.
Ve en azından bu anlarda benimle birlikte mutlu olmamanız için bir sebep yok. Dramatik olmak istemem ama bu geceye hazır mısın?
Evet.
Evet. Sanırım şu an chat okuyamayacağım kadar hızlı. O zaman asıl olayımıza geçelim. Bu ben. Ve bugün yayında şunları yapacağım. Evet, izleyin ve görün. Sizin de yayına çıkmanız için burada durmadan chatte yazılan rastgele bir yazı çıkacak. Ve son olarak yayındaki insanlara ve...
Tamam artık daha fazla bedava content yapamam chat, üzgünüm.